Yıllar bin beş yüz on üçü gösterdiğinde Yavuz Sultan Selim Osmanlı dairindeki iç savaşı sona erdirmişti ve şimdi amacı diğer dış ülkelerle savaşmaktı. Yavuz Sultan Selim dış ülkelerle savaşmak istiyordu ya. Bu ülke Safeviler neden olmasın? Çünkü Safeviler Osmanlı'daki iç savaşta Şehzade Ahmet'i Şehzade Yavuz Sul- Şehzade Selim'e karşı desteklemişti ve Sünni halkın katli ve benzeri çok olaylar yaşanmıştı. Bunun yüzünden Yavuz Sultan Selim harekete geçti ve ordusunu topladı. Sefere çıkmaya baş-, sefere çıktı. Yavuz Sultan Selim sefere çıktı. Çıktı ancak ilerlediğinde orduda disip-, disiplinsizlik başlamıştı ve paşası ona isyan çıkarıyordu. İlk önce ordusuna konuşma yaptı. Biz doğru yoldayız ama bu gayrete bak gibi sözler kullandı ve sonra dedi ki siz gelmezseniz gelmeyin, ben tek başıma da giderim dedi. Orada, orduda yeniden disiplin sağlanmıştı ve kendisine isyan çıkarmaya çalışan paşayı hemen kel, paşanın kellesini hemencecik almıştı. Onun, onun me-, onun on, onu mezara gö-, gömmesini de Yeniçerilere, yani şeyi o paşayı destekleyen Yeniçerilere gömdürmüştü. Yani bu bir tehdit içeren bir şeydi. Yavuz Sultan Selim yola devam ettiğinde Şah İsmail bir türlü karşıya çıkmıyordu. Şah İsmail zeki adam ya, tüm iş-, e, Osmanlı'nın yolundaki olan kuyuları, ağaçları falan yaktırmıştı. O yüzden Osmanlı, Osmanlı ordusu su ihtiyacını ve yemek ihtiyacını karşılayamıyordu. Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'e bir mektup yazmıştı. Bu mektup Şah İsmail'e cesur değilsin. Şah İsmail'e miğfer yerine, am-, miğfer ve zırh yerine çarşaf giyin gibi içerikler içeriyordu ve Yavuz Sultan Selim bir de Şah İsmail'e kadın kıyafetle, kıyafetleri göndermişti. Şah İsmail artık kışkırtılmıştı. O yüzden ordusunu hazırladı ve Çaldıran'a geldi. İki ordu Çaldıran'da karşılaştı. Ordunun dizilişi bu şekildeydi. Osmanlı ordusu Osmanlı ordusunun sol kanadında Hasan Bey, Rumeli Beylerbeyi Hasan Bey, onun arkasında azaplar, azapların arkasında top, Ortada ise Yeniçeriler ve Malkoçoğlu gibi o kişilerin orduları vardı. Sağ kanatta ise Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa vardı. Onun arkasında yine azaplar, azapların arkasında toplar vardı. Yavuz Sultan Selim bu maçı bir tepeden satranç gibi yönetecekti. İlk önce Safeviler sağ ve sol kanada saldırdı ve İlk önce Osmanlılar böyleydi fakat yelpaze gibi kendilerini açtılar. Ondan sonra yaya olan azaplarla karşılaşan Safevi atlı ordusu azapların üstüne atlar, atlarıyla piyadeleri ezmek için koşmuştu. Fakat arkalarında Osmanlı ordusu arkalarındaki gizledikleri topları onlara doğru ateşledi ve artık Safevi ordusu geri çekilmeye başlamıştı. Yani sağ kanatta zafer Osmanlı'nın elindeydi. Fakat diğer kanatta ise tam tersi oluyordu. Safeviler Osmanlı'yı kıskaca almıştı. Bunun yüzünden Yavuz Sultan Selim Malkoçoğlu'na emir, Malko, Malkoçoğlu Turali Bey'e emir verdi Safevilere saldırmasını. Fakat Mal, Malkoçoğlu Turali Bey o oradaki savaşta hayatını kaybetmişti ve Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa da hayatını kaybetmişti. Safevi, Safevi Devleti sol kanatta büyük bir zafer elde ediyordu. Fakat bundan sonra e, şey Malkoçoğlu'nun ordusu geri çekilmeye başlamıştı. Böyle geri çekilirken sonra Yeniçeriler geldiğinde onlara moral geldi ve yeniden geldiler. Yeniçeriler de tüfek olduğundan dolayı <clears throat> e, onları at, yani Safevi ordusuna tüfekleriyle vur, tüfekleriyle vuruyorlardı. O yüzden Şah İsmail de bacağından yaralanmıştı. Şah İsmail dört nala at sürerek veziriyle atını değiştirerek kaçmıştı. Orada Şah'ının kaçtığını görünce ordu da kaçmıştı ve unutmayın burada top topla Safeviler Safeviler yok ediliyordu. Unutmayın. Bu kadar e, iyi günler dilerim. Görüşürüz.